25 metre bölü saniye hızla fırlatılan cismin yerden en fazla yükseldiği 20 metre yükseklikte sadece yatay Vx hızı bulunur. Cismin yerdeki kinetik enerjisi en üst noktadaki potansiyel ile kinetik enerjisinin toplamına eşitlenirse 1 bölü 2 m çarpı V0'ın karesi eşittir m çarpı g çarpı h artı 1 bölü 2 m çarpı Vx'in karesi bağıntısından cismin yatay Vx hızı 1 bölü 2 m çarpı 25'in karesi eşittir m çarpı 10 çarpı 20 artı 1 bölü 2 m çarpı Vx'in karesi 1 bölü 2 çarpı 625 eşittir 200 artı Vx'in karesi bölü 2 625 bölü 2 eksi 200 eşittir Vx'in karesi bölü 2 625 eksi 400 bölü 2 eşittir Vx'in karesi bölü 2 225 eşittir Vx'in karesi. Vx eşittir 15 metre bölü saniye olarak bulunur. Atılma hızı 25 metre bölü saniye, yatay hızı 15 metre bölü saniye olan cismin Vy düşey hızı ve sıfırın karesi eşittir Vx'in karesi artı Vy'nin karesi bağıntısından 25'in karesi eşittir 15'in karesi artı Vy'nin karesi 625 eşittir 225 artı Vy'nin karesi Vy'nin karesi eşittir 400 Vy eşittir 20 metre bölü saniye olarak bulunur. Düşey hızı 20 metre bölü saniye olan cismin havada kalma süresi T uçuş eşittir 2 çarpı Vy bölü G'den T uçuş eşittir 2 çarpı 20 bölü 10 eşittir 4 saniye. Cismin menzil uzunluğu x eşittir Vx çarpı T'den x eşittir 15 çarpı 4 eşittir 60 metredir.